Vodafone Park'tan herkese iyi akşamlar. Beşiktaş Dortmund'a Şampiyonlar Ligi'nde 2-1 mağlup oldu. Aslında tabii şunu bir konuşmak lazım. Gerçekten de ciddi anlamda bir seviye farkı vardı ama Beşiktaş oyun anlamında açık konuşmak gerekirse çok da fazla ezilmedi. Yani siyah beyazlar kötü oynamadı, elinden geleni yaptı. Tabii çok büyük bir seviye ve değer farkı var. Bunu da bir konuşmak lazım. O yüzden de şu anda da zaten Dortmund'da oyuncular Beşiktaşlı oyuncuları tebrik ediyor. Maç yaklaşık bir dakika önce sona erdi. Ergin'i de aldım yanıma. Ergin'le de biraz maçı konuşacağız. Şu mikrofonu da çıkartayım. Evet Ergin, tabii Şampiyonlar Ligi'nde şöyle ortak gözükelim. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde bambaşka bir seviye var. Yani Beşiktaş normalde ligde yaptığı presi yaptı, ligde yaptığı, oynadığı oyunu ama yetmedi. Sen nasıl yorumluyorsun maçı?
Sergen Hoca dün söylediği gibi kendi oyunumuzu oynayacağız dedi. Maça da öyle başladı. Yani ilk 20-25 dakika gerçekten Beşiktaş'ın kendi oyununu gördük. Orada buldu da 3 tane 4 tane buldu Beşiktaş. İkisi netti. Tabii burası Şampiyonlar Ligi. Burada anlar belirleyici oluyor. Buranın farkı burada. Az buluyorsun, az bulup çok atman lazım. İki buldun birini atman lazım. Nitekim Dortmund bunu yaptı. Aynısını burada dikkat ettiysen Pjanic'in bir pasını da Ghezzal yakalayamadı. Orada rakip yakaladı ve golü attı. Bugün oyun olarak karşılık verdiğini düşünüyorum ben Beşiktaş'ın Dortmund'a. Bir karakter koyduğunu düşünüyorum ama tabii skor olarak karşılık veremedi. Kabul edilebilir bir oyun vardı. Yani birkaç bireysel hata vardı. Belki gecikmeli oyuncu değişikliklerinden bahsedebiliriz. Ama ben genel olarak Beşiktaş'ın sahaya bir karakter koymaya çalıştığını gördüm.
Zaten çok da büyük destek var. Bilmiyorum. Tabii efekt de geliyordur mutlaka, ses de geliyor. Taraftar çok fazla destek gösterdi. Bu arada istatistikler de yayınlanıyor. Beşiktaş %55 oyuna daha fazla hakim olmuş. Tabii ki Dortmund'un 7 tane hedefi bulan şutu var. Beşiktaş'ın 3 tane var. Dolayısıyla tabii karşıdaki rakip de çok organize bir rakip ve sadece işi Beşiktaş Dortmund değil, aynı zamanda biraz da Bundesliga, Süper Lig diye kıyaslamak lazım, değil mi?
Ya çok ilginç bir Dortmund izledik. Mesela ilk yarıda golü bulana kadar savunma yapıp uzun topla, Haaland'a uzun topla oynamaya çalıştılar. Normalde golü bulan takım arkada daha statik, daha durağan bir hale gelir değil mi? Reus tamamen burada değiştirdi. Bir kağıt dolaştırdı zaten. Golden sonra bir kağıt geldi, dolaştı saha içini ve öne çıkmaya başladılar 1-0'da. Normalde bizim alıştığımız futbolda 1-0'dan sonra daha kontrollü hale gelirsin. İkinci yarıda da öyle. Mesela Beşiktaş kontra ataklar dışında çok pozisyon vermemeye çalışıp önde oynamaya çalıştı. Orada da bir ara beşlediler savunmayı. Yani çok kontrollü oynadılar. Direkt skor oynadılar. Skor odaklı oynadılar ve istediklerini aldılar. Çok disiplinli bir takım. Tabii bir de dinamizmi Beşiktaş'tan fazla. Yani çok daha dinamik bir takım Beşiktaş'a göre. Beşiktaş oyunun belli alanlarında tempo yaptı. Bugün topu ayağında tuttu falan ama o istediği boşlukları bir türlü vermedi.
Stoperlerin ilk yarıda sarı kartla oynaması da tabii o temaslı oyunu biraz daha etkiledi diyebiliriz.
Şu anda Beşiktaş taraftarı tribüne Sergen Yalçın'ı çağırıyor. Tabii ki sonuç itibariyle hep şunu söylemek lazım. Bir kere oyun anlamında Beşiktaş ilk 20 dakika oyuna hakimdi. Golden sonra o baskıyı yapamadı. Golden sonra biraz oyunu Dortmund'a bırakmak zorunda kaldı ama kesinlikle öyle ezildi, kapandı falan öyle maç oynanmadı. Benim en çok dikkatimi çeken şey şuydu. Normal şartlarda Bundesliga'da maç başına 2 gol yiyen ve bayağı önde oynayan bir takım bence bayağı bu maçta önlem almıştı hocaları.
%100 haklısın. Çünkü burada Beşiktaş'ın bu sene ve geçen seneden gelen oyununu biliyor. Yani çok iyi analiz etmişler. O beşlediklerinde ben onu gördüm. Dediğin doğru. Yani o boşlukları verse zaten Beşiktaş tehlikeli olabilecek. Pjanic birkaç kere denedi. Batshuayi o kapalı savunmaya rağmen 2-3 tane yakaladı. Bir tanesini atabilse oyun başka bir yere giderdi. Bir de tabii Sergen Hoca'nın da ilk Şampiyonlar Ligi maçı. Kaleci Ersin'in de ilk Şampiyonlar Ligi maçı. Bunlar oluşabilecek, olabilecek skorlar. Yol yürürken bazı şeyleri tecrübe ediyorsunuz. Oynamadan da tecrübe edemezsiniz. Ersin'i de ayrı bir tebrik edelim.
Bu arada Sergen Yalçın da sahaya çıktı tekrardan. Taraftarın desteğiyle şu anda tribünleri dolaşıyor. Biz bunu çekemiyoruz. Yasak olduğu için, Şampiyonlar Ligi yayını izin vermediği için Sergen Yalçın tribünleri dolaşıyor. Atiba'nın Süper Lig'in belki de en çok koşan dinamosu yıllardır, 7 yıldır, 8 yıldır Atiba'nın bu seviyede zorlandığını gördük. Doğru mudur?
Doğru, orada Dahoud var, Brandt var. Yani Atiba biraz şeye çok ayak uyduramadı. Josef ve Pjanic'in temposuna. Sadece Atiba üzerinde değil, Larin için de bunu söyleyebiliriz. Kanada'dan çok dönememişler gibi geldi. İkisi de oyuna çok katkı yapamadı. Atiba tercihini ben anlayabilirim. Biraz orta sahada oyun kazanabilirim dedi. Ama sanki hoca biraz fazla tuttu oyunda. Bana öyle geldi Atiba'yı.
Şunu da söylemek lazım bence Ergin. Beşiktaş'ın zaten hedef takımı bu değil. Yani hedefi Dortmund'u geçmek değil. Hedefi zaten Beşiktaş'ın, hoca da bunu söyledi, İkinci bitirebilmek. Yani burada belli ki bu takım sanki lider kapatacak gibi gözüküyor grubu. O yüzden de çok da enseyi karartmamak lazım herhalde.
Ya tabii ki yani sonuçta siz ligde 10 puanla lider durumdasınız. Zaten biz şunu öngörüyorduk. Yani Şampiyonlar Ligi bu her şeyin olabileceği bir grup. Lider de olabilirsiniz, sonuncu da olabilirsiniz. Buranın mental olarak Beşiktaş'ı fazla yıpratmaması lazım. Fizik olarak yıprattı, doğru. 3 gün sonra bir maç var, toparlanır ama mental olarak buraya takılıp kaldığınız zaman bu sizin lig serüveninizi de etkiler. 2-1 Dortmund'a yenilebilirsiniz. Bu kabul edilebilir bir şey. Oyun olarak çok ezilmiş bir Beşiktaş yok. Daha henüz bir şey değil. Yani Ajax deplasmanından puanlarla döndüğünüz zaman her zaman kendinizi gruptan çıkabilecek motivede tutabilirsiniz. Bence senin dediğin gibi karalar bağlanacak bir durum yok. Gayet normal yani. Dortmund'a yenilebilirsiniz.
Ben açıkçası herkes Vida yok, Montero'dan korkuyordu. Ben Montero'yu beğendim.
Yani şöyle, Montero'nun yerine Pique'yi koysanız Haaland var karşısında. Bir şekilde bu kadar oynayabilirsiniz. Evet. Wellington'da, Montero'da bence ellerinden geleni yaptılar. Beşiktaş'ın oyununda ikisinin arkadan top sokması isteniyor ama rakip biraz sizin üstünüze geldiğinde stoperlerin oyuna top sokması işe yarar. Dortmund onu çok denemedi, onu çok yapmadı. Açıkçası ben savunmada çok büyük zafiyet görmedim Beşiktaş savunmasında. N'Sakala dahil.
Evet, tabii şimdi rakip Dortmund zaten hücumuyla meşhur bir takım. İşte öndeki Reus olsun, Haaland olsun, sonradan giren Moukoko olsun, bunlar önemli oyuncular ve zaten takım savunması yapmak lazım. Yani bir de olsaydı Beşiktaş yenilmezdi diyemezsin. Bu takımla ilgili, seviyeyle ilgili bir durum. Ben açıkçası oyunu da çok kötü bulmadım. Zaman zaman vermek zorunda kaldı. Çünkü başka seviyede bir takımdan bahsediyoruz. Benim de düşüncem öyle. Yani kolay bir rakip değil. Bu takım büyük bir ihtimalle Sporting'i de yener diye düşünüyorum. Ajax'ı da yener. O yüzden çok da az önce söylediğim gibi ense karartmamak lazım. Bundan sonra ne olur?
Yani Karagümrük ve Yeni Malatya maçlarında bu kadar tempo yapamadı Beşiktaş. Oyunun içerisinde bir 30 dakika, 35 dakika kaldı. Burada neredeyse 90 dakika, yani ilk yarının son bölümü hariç, son 10 dakikası hariç oyunun içinde kalmış bir Beşiktaş vardı. Bundan sonrası dediğim gibi yani Beşiktaş Sergen Hoca dediğini yaptı. Yani kendi oyun karakterini, kendi oyun anlayışını sahaya koydu. 6 maçı da kaybedebilirsiniz ama bu oyun anlayışı size maç kazandırma ihtimali daha yüksek. Yani ben Ajax'ın, Lizbon'un Dortmund kadar dinamik, Dortmund kadar daha kapalı savunma yapacağını düşünmüyorum. Şimdi bu geceki maçın skoru da önemli. Şimdi kim yenilecek? Atıyorum Lizbon yenilecek, Ajax yenilecek. Yenilen takım ister istemez ikinci maçında puan almayı oynayacak. Bu Beşiktaş'ın işine gelecek bir şey. O açıdan bugün mesela Lizbon'un kazanması Beşiktaş'ın işine yarayacak bir şey. Ajax ikinci maçta kazanmayı oynayacak. Bu da Beşiktaş gibi önde oynamayı seven takımlar için, rakibin gelen rakibi seven takımlar için bir avantaj. Yani şu anda için kestirmek çok güç ama 5 maç özelinde Dortmund deplasmanı dahil 5 maç özelinde bence her skora açık bir grup. City olsa Juventus olsa aynı şeyleri söyleyemezsiniz. Bugünkü Dortmund yani A plus değil, bir başaltı takım gibi oynadı. Görüntüleri, genel görüntüleri de o.
Tabii şunu da söylemek lazım. Yani Dortmund iyi takım, Ajax iyi takım, Sporting iyi takım ama Dortmund'un bence en büyük artısı bireysel oyuncuları çok fazla. Yani bireysel performans gösterebilen oyuncuları var. 18 yaşında bir Bellingham izledik ki büyük bir ihtimalle 2 sene sonra ya City'de göreceğiz ya Paris Saint-Germain'de göreceğiz. Anormal top oynayan ve henüz 18 yaşında. O notu da vereyim. Maçtan sonra Bellingham Ersin'in yanına gitti.
Evet.
Tebrik etti. Belki bir Ersin'i de değerlendirmek lazım. Bu yaşta geçen sene Süper Lig'in en genç şampiyon kalecisi oldu. Bugün de bence çok sırıtmadı. Yani önemli kurtarışlar yaptı.
Az buldu ama net pozisyonlar buldu Dortmund. Farkın açılmasını o bölgelerde, o zamanlarda çok engelledi. Ersin'in en takdire şayan yanı soğukkanlılığı. Yani karşısında bir Şampiyonlar Ligi bir takımı değil de herhangi bir takım varmış gibi çok soğukkanlı oynuyor. Oyuna konsantre. Dediğim gibi yani bu ilk Şampiyonlar Ligi maçı. İlk Şampiyonlar Ligi maçı hasebiyle yani Ersin yüzünden 2 gol yendi denecek bir durum yok. Aksine bence bazı bölümlerde farkın açılmasını engelledi. Tebrik etmek lazım o soğukkanlılığını. Zaten tebrik de etti dediğin gibi rakip. Dortmund tabii bugünkü maçı özel değil. Yıllardır böyle en büyük özellikleri bu yaş ortalamasında 3-4 tane oyuncu yakalamaları. Bugün Wolf girdi oyuna sağ tarafa. Moukoko yine öyle. Yani aslında Beşiktaş'ta oynamasa oturup izlenilesi, desteklenilesi, keyif alınası bir takım.
<laughs> Bugün Moukoko girdi. 2004 doğumlu. 17 yaşına daha yeni basmış. En etkili oyuncuları Bellingham işte 18 yaşında, Haaland 20 yaşında. Hakikaten genç bulma konusunda çok maharetli, çok hünerli bir takım. Bizim ülkemize çok sık <laughs> görmediğimiz bir modele sahipler. Tabii kolay değil bu takımları yenmek ama ben yine de mücadeleden açıkçası mücadele anlamında Beşiktaş kötü değildi. Bence zaten asıl rakibi Sporting ve Ajax yani Beşiktaş'ın. Yani bu Dortmund'u gelip de Dortmund'u orada burada yenecek hali yok. Kolay değil bu işler.
Şunu söyleyeyim. Beşiktaş grupta oynayabileceği en güçlü rakibiyle oynadı.
Evet.
2-1 yenildi olabilir. En güçlü rakibiyle oynadı ve Dortmund maçını 2-1 geride bıraktı. Şimdi burada üçlük, dörtlük, beşlik olup motivasyonunuz da kaybolabilir. O yüzden bundan sonraki maçları bu kadar zor olmayacak diye düşünüyorum Beşiktaş'ın. Ajax'ta da şeye bakın, Dortmund'a yakın oyuncular var. Genç atletik oyuncular var. Ama dediğim gibi bunların hepsi yaşanılarak öğrenilen şeyler. İkinci maçın önlemleri, ikinci maçın taktiği, ikinci maçın performansı daha farklı olacaktır. Benim Beşiktaş'tan bugünkü beklentim skordan ziyade sahaya bir karakter koymasıydı. O karakteri koyduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın aslında. Üzücü tabii yani buradan en azından bir beraberlik, bu oyunun hakkı, bu mücadelenin hakkı 2-1 değildi. Bir beraberlik çıkartabilirdi bu mücadele. Ama dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde belirleyici olan anlar oluyor. Gollere de dikkat edersen, yani en azından o taçtan çıkarken kaybedilen topta daha konsantre olunabilir. 1-0 girseydi ikinci yarı için başka bir şey konuşabilirdik. O gol biraz daha ikinci yarı umutlarını düşürdü gibi geldi.
Tabii 43'te özellikle ben de tweet attım onunla ilgili. 43'te bir pozisyonda 3 kişi bastılar Davut'a. Diğer oyuncular da pas opsiyonunu kapattı. Normal şartlarda bunu Süper Lig'de yaptığın zaman topu kapıp gol atıyorsun. Beşiktaş zaten böyle şampiyon oldu. Yani önde çok basarak bunlar çıktı gol atıyordu az kalsın. Şimdi başka bir seviyeden bahsediyoruz. Başka bir oyun şeklinden bahsediyoruz. Çok fazla koşan, Bundesliga'da zaten anormal bir oyun temposu var. Premier Lig için tabii bunlar geçerli. O yüzden de bir kere bu seviyeyi görmeden yani Beşiktaş'tan kimse mucize beklemesin. Gidip de Bundesliga takımını falan yenmek öyle bir dünya yok yani. Mesela başka bir şey oynuyorlar onlar. O yüzden de ben açıkçası mücadeleyi beğendim ama seviye farkını kapatmak çok zor Ergin. Yani gidip de bu seviyedeki takımlara karşı Çok mücadele etsem bile şöyle atladığımız bir şey var. Onlar da mücadele ediyor. Genç bir takım yani, onlar da böyle eli belli bir takım değil yani.
Ya hatta şöyle biraz daha kontrollü şey yapıyorlar. Enerji harcıyorlar onlar. Yani bence çok daha fazla girebilirlerdi oyunun içerisinde. Yani skor odaklı biraz oynadı Rose. Bu skor odaklı oynarken ön tarafa iki tane üç tane adam attı. Arka tarafı çok kımıldatmadı. Dikkat ettiysen hep onlar çıkarken kendi aralarında alverlerle adam eksilterek birebir pozisyonlarda çıkmaya çalıştılar. Bence daha fazla yani Beşiktaş öne geçseydi ya da maç 0-0 gidiyor olsaydı biraz daha oyunun içine gidebilirlerdi. Direkt skora <clears throat> oynadılar bugün. Ama şunu söyleyeyim yani bak şu an hala sahada koşuyor üçü. Bu adamların da bir disiplini var.
Evet.
Beşiktaş da şöyle sanki böyle sonradan giren oyuncuların da biraz daha böyle mesela lig için bu geniş ve yeterli kadro kabul. Çok Beşiktaş bu sene lig için bence iyi bir kadro kurdu. Ama mesela şurada hamlelerden Gökhan Töre özelinde söyleyeyim. Yani daha fazla böyle daha fazla alabilecek, verim alabilecek.
Tabii tabii.
Mesela Kenan Salih kısa sürede işlerini yapmaya çalıştılar.
Belki bir N'Koudou sakat olmasa.
Tam maçıydı bence.
Bence de.
Niye maçıydı? Mesela birkaç tane pozisyonda birebirlerde Ghezzal orada çok aksadı. Larin mesela hiç gidemedi Atletik. O
Meunier ağır bir sağ bek. N'Koudou'nu zorlayabilirdi.
%100 öyle. Bak mesela hep N'Sakala zorladı orayı. Yani Larin'den çok N'Sakala o 80 metreyi zorladı.
Evet.
N'Koudou olsaydı çok daha Batshuayi'nin de çok işine yarayabilir. Çünkü çok sıfıra inen bir adam N'Koudou. Onun eksikliği de oldu. Ben maçtan önce zaten yorum yaparken N'Koudou daha sakat değildi. Beşiktaş'ta Sergen Hoca'nın en çok kullanacağı, kullanmak isteyeceği oyuncunun N'Koudou olacağını düşünüyordum. Çünkü Dortmund'un dikkat et bir ara öne doğru çıktılar. 3-5 dakika içinde Batshuayi 2-3 tane pozisyon yakaladı. O dönüşleri yapamadılar. O dönüşleri yapamayacaklarını ki bence biraz hoca da Dortmund hocası da o zafiyetin farkında. O zafiyetin farkında ki ben Batshuayi'ye çok yakalanmayayım deyip kendi kalecisine yakın kurdu oyunu. Ben Leverkusen maçını izledim. İnan bu kadar geride değillerdir. Onlar da savunmayı orta sahaya kadar çıkartıyorlardı.
Çok iyi önlem kurmuşlar, yapmışlar.
Evet. Beşiktaş'ın ligde oynadığı gibi orta sahaya çıkartıyordu savunmalarını Leverkusen maçında. Hatta şu an ligde de diğer maçlarında da onu daha çok yaptılar. Ama bugün dediğim gibi yani Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ın oyununu çok iyi ezberlemiş ve hiç bundan vazgeçmediğini görmüş Sergen Yalçın. Ona göre çok geride kurdular oyunu ve boşluk vermediler.
Yavaştan sonlandırayım. İlk defa ben de maç sonunda böyle bir canlı yayın açtım. Çok da <laughs> adetimdir gidip evde genelde analiz yapıyorum biliyorsun sen de. Bu sefer bir canlı yayın açayım dedim Şampiyonlar Ligi'ne özel olsun diye.
Evet.
Özel maç olduğu için de konuğumuz da özel oldu. Ergin Aslan'ı aldık yanımıza.
Teşekkür ederim.
Christoph Daum da Beşiktaş kötü oynadı diyemem diye bir açıklama yapmış. O da bizim gibi düşünüyor. Aklın yolu bir Christoph Daum adamlarını göstermiş.
Tabii canım, <laughs> Christoph Daum iyi hoca zaten burada şampiyon değil, şampiyonluklar yaşamış bir hoca.
<laughs> Evet. Aynen.
Futboldan anlayan adamın hali başka ya.
Montero iyi bir alternatif olacağını gösterdi deyip son Montero ile ilgili de görüşünü alıp kapatalım.
Evet. Yo bence işini yaptı. Yani sonuçta gol de atmak işine dair savunmada da yani Haaland'la ne kadar mücadele edebilirsiniz?
Evet.
Yani bir öyle bakmak lazım. Şimdi o sıra Ha onu söyleyeceğim.
Abi Haaland'ı pike falan tutamıyor, öyle bir oyuncu.
Sıradan bir oyuncuyla oynamadı bugün Montero.
Evet.
Ona rağmen bence hamleleri falan gayet yerindeydi ve ilk maçı düşün. Çok uzun süredir maç oynamıyor. Kolay değil.
İlk maçınızı Karagümrük'le Kayseri ile oynayabilirsiniz de. Şimdi Dortmund'la oynuyorsunuz. Dortmund'la oynamanız yetmiyor.
Evet.
Haaland'la oynuyorsunuz yani. Ona rağmen çıkardığı iş bence gayet iyiydi.
Ben de öyle düşünüyorum. İyi mücadele etti ama çok da ciddi bir seviye farkı var. İki lig arası Süper Lig ve Bundesliga. O yüzden de bu tip 2-1'lik skorda ben kötü bir skor gibi görmüyorum. Çok daha farklı bir oyun da oynanabilirdi. Çok daha sıkıntılı bir skor da olabilirdi. Öyle bir oyun ki golü 80'de atsa Beşiktaş belki 2-2 de bitebilirdi. Öyle bir baskı oluşu bir anda tribünde.
Ya.
Maçlar böyle yani.
Böyle huyları var Beşiktaş'ın biliyorsun.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde de bu tarz hikayeleri var. Geri dönüşleri var.
Aynen.
Evet, bence bir 10 dakika daha olsa belki o geri dönüşü yapabilirdi. Dortmund'un da oyundan düştüğü anlardı. Bir parantezde Atiba'yı açalım. Sanki böyle Atiba'yı biz çok severiz. Canımız ciğerimiz bilirsin. Ama artık sanki Süper Lig adamı. Yani bu seviye yaşı itibariyle biraz da şeylerini ortaya çıkartıyor zaten.
Salih mi oynamalı orada artık?
Ya şimdi baktığın zaman kadroya çok da alternatifin yok. Yani bir Alex Teixeira ile oynasan daha zinde bir yani Pjanic ve Josef o savunma işini sana görür. Orada desteklendiği zaman. Ama sanki böyle Beşiktaş orada Alex Teixeira hazır ve Alex'le bence Sergen Hoca vazgeçmeden oynar. Mesela hazır olsaydı Alex olmasa Salih ile oynayacaksın.
Alex olmazsa
Salih oynamazsa maçına göre deplasmanlarda Topal'ı kullanabilirsin.
Topal düşünülebilir.
Topal olabilir. Ama en ideali Salih. Bugünkü 10-15 dakikayı da bence gayet iyi değerlendirdi Salih.
Bu arada Miralem Pjanic de ikinci maçında ikinci asistini yaptı. Golün de asistini o yaptı. Onu da söyleyelim. O da enteresan bir şekilde gelir gelmez bu lige, bu takıma damga vuracak gibi gözüküyor. Yayını sonlandırıyorum. İzleyen herkese çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz maçlardan sonra arada Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra, Süper Lig değil ama Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra yanımıza bazen ben yapacağım, bazen konuk alacağız. Ergin gelirse Ergin'le yaparız. Ergin olmazsa başkasıyla.
Her zaman.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Söyleyeceğim bir şey.
Selamlar. Karalar bağlanacak bir şey yok.
Aynen.
Ligde devam. Yola devam ligde.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.